Ben Önder Özden.
Ben Fatih Güçlü.
Mitote'ye hoş geldiniz. Mitote'yi 2020 yılının Mart ayından beri çekiyoruz ve çok keyifle çekiyoruz. Mitote'nin format olarak en önem verdiği şey insanın dönüşüm yolculuğuna eşlik etmek. Ve buradaki hedefimiz kendimizle başlayarak, kendimizle yüzleşerek insanoğlunun bilinç evrimine katkı sağlamak. Ve bu bağlamda da belki de en önemlisi farkındalıklarımızı geliştirmek. Maladaptif bir takım kültür kalıplarının farkına varıp bizim hayatımızı olumsuz yönde etkileyen özelliklerini ayrıştırarak kendimizi daha konforlu, daha aslında belki bir anlamda da kendimizi daha fazla geliştirebileceğimiz bir zemin yaratmak. Bu bağlamda ben açıkçası ilk günden beri seçtiğimiz konularla o farkındalığa hizmet ettiğimize inanıyorum. Bizi Spotify'da dinleyebilirsiniz aynı zamanda. Podcast olarak başladı bu. Dediğim gibi 2020 yılından beri çekiyoruz. Bir sürü konu var. 100'ü aşkın konu var. Farklı mecralarda da varız. Dolayısıyla YouTube kanalını açmaya karar verdik en sonunda. Ve ümit ediyoruz ki bu kanal daha da fazla bizim izleyici kitlesine ulaşmamızı sağlayacak. Ve çok hep birlikte çok keyifli bir macera yaşayacağız. Ben Fatih'ten Mitote kavramını özetle açıklamasını rica ediyorum. Bu kavramla ilgili de bizim podcast'imizin birinci bölümünü dinleyebilirsiniz. Orada çok daha detaylı bilgi var. Evet Fatih'ciğim.
Mitote kavramına biz ilk olarak Don Miguel Ruiz'in 4 Anlaşma kitabında rastladık ve bize çok enteresan gelen bir kavram oldu.
Evet.
Mitote çok özet itibariyle toplum düşü demek. Bizden öncekilerin yaratmış olduğu bir toplum düşü. Ama bu toplum düşü pozitif anlamda bir toplum düşü değil. Yani toplum düşü dendiğinde zannediyoruz ki yani bizden öncekiler çok olumlu bir anlamda hayalleri nezdinde bir toplumsal hayal düş ortamı kuruyorlar. Ama öyle bir şey yok. Negatif anlamı var. Aslında Önder'in de demin dile getirmiş olduğu üzere maladaptif bir insanın doğasına aykırı yaratılmış bir hayal dünyası var, düş var. O nedenle de mitoteyi aslında biz mitote kavramını Sayın Doğancıoğlu'nun kitaplarında yer vermiş olduğu korku güç kültürüyle eş tutuyoruz. Korku güç kültüründe zaten tek değer var.
Hı hı.
O da güç. Gücü elinde bulunduranın her istediğini yapabilecek kudrete sahip olup o güce sahip olmayanlar üzerinde hakimiyet kurma çabası. Bunun hem insan psikolojisine hem de toplumun geneline vermiş olduğu son derece büyük zararlar var. İşte biz Mitote programımızda <clears throat> bu kültürel bozukluğu, yanlış paradigma algısını bir şekilde izleyicilerimizle paylaşarak, hatta kendi hayatlarımız nezdinde deneyimlerimizi de içeren bir şekilde paylaşarak aydınlanma sağlamak istiyoruz. Umarız sizler de bu programlarımızdan faydalanırsınız ve sizi mutlu ederiz. Çünkü biz bu programı yaparken son derece mutlu hissediyoruz kendimizi.
Tekrar şimdiden hepinize çok teşekkürler etmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum ben de. Şimdiden keyifli dinlemeler, izlemeler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.